Merhaba arkadaşlar, serimizin 3. videosuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizler için seçtiğimiz sorumuz bir katlama sorusu olacak. Vakit kaybetmeden hemen serimizin sorusunu çözmeye çalışalım. Burada inşallah vermiş olduğumuz soru çözümü içerisinde vermiş olduğumuz bilgiler sizlerin bilgisini bir tazelemiş olacak. Onun için seçtiğimiz sorular buna uygun olduğunu düşünüyoruz. Vakit kaybetmeyelim hadi. Şekil 1'de verilen ABCD iç bükey dörtgeninde ADC üçgeni AC boyunca katlandığında D noktasının şekil 2'de göründüğü gibi BC üzerinde D üssü noktasına geldiğini vermiş bize. DC'nin 10 birim olduğunu söylüyor. Bir de burada ekstradan ABC açısının DCA açısının 2 katı olduğunu ifade etmiş. Buna göre ABX nedir diye sormuş arkadaşlar bize. Hemen şunu hatırlıyorsunuz. Katlama sorularında her zaman için ne oluşacaktı? Açıortay. Bunu zihninden hiçbir zaman silmiyorsun. Katlamayı gördüğün anda açıortay olacağını düşüneceksin. Hemen geldik soruya. Bakın birinci ifadeden isterseniz şekli birinci ifadeye dönüştürebilirsiniz. Veya birinci şekil üzerinde katlamayı oluşturabilirsiniz. Katladığında dikkat ederseniz şuradaki açı nereye gelmiş oldu? Buraya. O zaman buranın ne olması lazım? Açıortay. Şimdi burası 90 olduğundan dolayı D üssü katlandığında geldiği nokta şurası olacak. D üssü dediğimiz D noktasının geldiği nokta. Açıortay burada da oluşuyordu. O zaman buranın da ne olması lazım? 90 derece. Uzunluklar hiçbir zaman ne yapmayacak? Değişmeyecek. Çünkü eş üçgen oluşmuş oluyor burada. DC uzunluğu 10 birimse burada D üssü C'nin de ne olması lazım? 10 birim. Şimdi sorunun içerisinde bize bir de şu bilgiyi vermişti. Yani ben şuradaki açıya alfa dersem ABC açısı buradan ne gelecekmiş? 2 alfa. Yani şuradaki açıya alfa diyelim. O zaman buradaki açım da yine alfa olmuş oldu. Ve buradaki açımıza ne düşmüş olacakmış? 2 alfa. Şimdi burada şunu göreceğiz arkadaşlar. Eğer diklik varsa bir Pisagor'u düşünmem lazım. Eğer Pisagor işe yaramıyorsa hemen aklıma ne gelecek? Dik üçgenle alakalı olarak muhteşem üçlü aklına gelmesi lazım. O zaman benim burada D üssü AC üçgeninde yapmam gereken işlem öncelikle muhteşem üçlü olacak. Hemen şuradan ne yaptım? Hipotenüsün orta noktasını belirledik ve muhteşem üçlümüzü buradan çektik. Kenar uzunluğumuz neydi burada? 10'du. O zaman her bir parçaya buradan ne düşecek? 5 5. Şimdi şuraya dikkat et. Şimdi biz şuradaki açının alfa olduğunu söylemiştik. İkizkenar olduğundan buradaki açımızda ne gelecek? Yine alfa gelmiş oldu. İki iç açının toplamı bir dışa eşit. O zaman buradaki açımızda ne geldi? 2 alfa. Dikkat edersen bak biz burada neyi yakalamış olduk? Şu noktayı da T noktası dersek ABT üçgeninde Taban açıları eşit. O zaman burada bir ikizkenar üçgenimiz var. AT buradan 5 ise AB uzunluğumuzda kaç gelmiş oldu? 5 birim olarak karşımıza çıktı. Zaten adam da bize x nedir dedi. AB'yi soruyordu. Öyleyse x'imiz ne olacakmış? 5 geldi. Doğru seçeneğimiz Adana arkadaşlar. Umarım faydası olur diyelim bu çalışmanın da. Hepiniz Allah kolaylık versin diyelim sizlere. Yolunuz bahtınız açık olsun. Hayırlı geceler diliyorum. Esen kalın, hoşça kalın.